Yani dünyayı değiştirmek için çok zengin olmak gerekmiyor. Dünyayı değiştirmek için böyle çok zeki olmak gerekmiyor. Dünyayı değiştirmek için çok kültürlü olmak gerekmiyor. Şu kadarcık insan eğer aynı davaya, aynı sevdaya sahip olsak dünyayı değiştirebiliriz. Şuradaki insanlar 20-30 kişi aynen o sahabilerin sahip olduğu dava şuuruna, o sevdaya, o adanmışlığa sahip olsak dünyayı değiştirmek o kadar zor değil. Yani Allah Teala'nın elinde bu. Ama dünyayı böyle insanlar değiştiriyor. Dünyayı rahat döşeklerinde yatan insanlar değiştirmiyor. Hayalleri olan insanlar değiştirebiliyor. Önce hayal etmek lazım. Sabretmek lazım. Adanmak lazım. Ben Allah'ın yoluna adandım. Benim bir davam var, benim bir sevdam var diye adanmak lazım. Kendini vakfetmek lazım. Tek kişiyle ne olur diye düşünmemek lazım.
Hepimizin bir takım
Kabiliyetlerimiz var. Bir takım imkanlarımız var. Çok zengin olamayabiliriz, çok zeki olamayabiliriz, çok kültürlü olamayabiliriz veya çok aşırı çalışkan olamayabiliriz ama mutlaka bir kabiliyetimiz vardır. Allah sıfır kabiliyetle insan yaratmamıştır yani. Delilerin dahi bir takım kabiliyetleri vardır. İşte o kabiliyeti nasıl Allah yolunda kullanabilirim? Nasıl bir dava aşkıyla bunu kullanabilirim? Bunun peşinde olmak lazım. Hayat çok kısa, her şey çabuk bitiyor değil mi Mehmet amca? Nasıl geçti 80 sene, 85 sene? Göz açıp kapayıncaya kadar. İnsan yani hayatı biraz da gençliği için değil, yaşlılığı için yaşamalı. Şöyle geriye dönüp baktığında ben ne yapmışım diye baktığında mazisine, kendisi için, kendi bedeni için, kendi cismi için, kendi dünyası için değil de Allah için, başkaları için, insanlık için, İslamlık için, Müslümanlık için, iyilik için, güzellik için neler yaptım? Ona baktığında şöyle birkaç şey görebiliyorsa, heybeyi biraz dolu görebiliyorsa ondan mutlusu yok değil mi? Geçmişe baktığında ben güzel şeyler yapmışım, iyi şeyler yapmışım, şöyle birkaç önüne manzara, tablo çıkabiliyorsa herhalde o insandan mutlusu yoktur. Ama geçmişine baktığında eyvah ben gençliğimi nasıl geçirmişim diye, ne kadar boş işlerin peşinde koşmuşum, behimi arzuların, hevanın, hevesin peşinde gençliğimi heba etmişim diye düşünüyorsa herhalde ondan da mutsuzu olmaz. Onun için ahiretimiz için, Allah için yaşayalım ve biraz da böyle ihtiyarlığımız için, değil mi? O dönemlere geldiğimizde şöyle geriye dönüp baktığımızda iyi işler yapmışım. Tabii gurur kibir için değil ama güzel işler de yapmışım diye hayatımızın son demlerini şöyle huzur ile geçirebilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin inşallah.